Yapılan anlaşmalar ya da yapılan sözlerle ilgili Erdoğan'ın açıklaması nedir? Burada Amerikancılar istediği kadar düğün bayram etsin. Önemli adımlar attık ama birçok sorunu çözmedik. Henüz başlangıç. İşte kime önemli adımlar attık? Son derece ihtiyatlı açıklama. Yani sarhoş olmuş değil Erdoğan. Sandalyesinin tutulması, Avrupalı liderlerle e, yapılan hiçbir şeyin ona yapılmaması, saygılı davranılması vesaire. Peki A K P'li Twitter yazarları nelerden bahsediyor? Elbette saldırılar olacak bu programa. Trump'ın işte siz hileli seçmeyi biliyordunuz açıklaması üzerinde tepinilmesini. İki, Tom Barrack'ın ettiği bir cümle. Adam meşruiyet istiyor, ona verelim. Ne meşruiyeti bu? Türkiye'de siyasal meşruiyet mi verecek bu adam? Hayır arkadaşlar. Biz Amerika'nın düşmanı olarak gittik Beyaz Saray'a. Düşman olmaktan çıkarma meşruiyeti bu. Amerika Türkiye'yi düşman olmaktan çıkartma meşruiyeti. Yani artık düşmanımız değil, meşru bir devlet demeye çalışıyor. Çünkü unutmayın, yıllar önce de bunların